Bravo kediler, bravo.
Orhan Bey dedi öyle bir yere yönlendirdi ki bak dedi.
Ballı pınar gibi yediniz salamları. Afiyet olsun.
Yani Levent Oruç diye birisi Görükle'de adam o nasıl Orhan Tanrıver Erdek'te her yere imza atmış.
Ballı pınar gibi oh. Afiyet olsun kediler. Gene geliriz. Komşu dükkan. Oldu mu?
Yani şimdi inşaat deyince
Bravo kediler. Zenci. Kara elmas.
O geliyor.
O geliyor işte bu Bursa tabii çok büyük yer.
Kediler bravo.
Başka yerlerde başkaları da muhakkak vardı da bu Görükle'de bu Levent Oruç bir numaraymış yani.
Bu kısır dişi büyük. Bu da erkek küçük. Bravo.
Nitekim internette gelince de gördüm zaten.
Bravo ama bir yaşını geçti bu. Bir sene oldu.
Şimdi bana dedi ki bak genç dedi, dinamik çok dedi.
Bravo kedi. Afiyet olsun.
Fevkalade bir insan dedi, ben sana numarasını veriyorum.
Ha. Bravo kedi.
Hemen çıkmayabilir, çok meşgul birisi dedi.
Aferin.
Arayınca kendini tanıt dedi ki ben Erdek'ten arıyorum ama şeyi de söyledi daha önce.
Şimdi masaj yap bakalım kendine.
Oya programda işte mali işler müdür yardımcısından emekli, direktör yardımcısı emekliyim ben ki yani nasıl bir insan olduğunu bilsin.
Banyo yap. Ha. Bravo kedi. 10 numara 5 yıldız.
Ondan sonra da de ki ben emekli olduktan sonra Erdek'te oturuyorum, Orhan Tanrıver'in yakın dostuyum der.
İki siyah. Biz de üçüncü siyah alalım. Ha. Bravo. Bravo kedi.
Ha.
Olay bu.
Yani
İlla etkisi olur canım.
Thank you very much.
Ondan sonra buyurun beyefendi falan şöyle ben evin tarifini yaptım falan.
Komşu dükkan.
Ben dedi yerini biliyorum dedi.
Gorgeouskykhan Inside.
Yeri çok güzel dedi. Bir de